Herkese merhaba arkadaşlar. Happy Wheels oynuyorum. Bölüm bir. Ee, şimdi hemen girelim. Bugün. Bugünün en çok Pogo Fight. Oh. Ah kafam. Ve Pogo ustası Hasan kendini gösteriyor. <laughs> Lan çık. Kafam. Kafam yanıyor. Bir daha oynayalım. Niye böyle oldu ya? Bir dakika. Evet. Git şuradan ya. Heh. LOL face. Seni de geçtik. Aa. Seni de geçtik. Ve öldük. Çok iyi pogocuyumdur arkadaşlar. Rope swing mi? Yok. Ha, şu parayı alabilir miyim? Nasıl parayı alabilir misin? Ya çık ya, ne? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve you lost. Ten. Tekrar oynayacağım. İki tane daha top. Nothing. Tut onu. İki tane birden ve nothing. Oh my god. Tamam. Son kez oynuyorum arkadaşlar. Çok fazla oynamak istemiyorum. You lost. Tamam. Oha, win. This is Sparta. Ey böbrekler.
Pogo Jump. In night. Akşam akşamlarda pogo zıplamayı çok severdim. Bak. Oba! Kötü değil. İyi. C T R L Space diyor. Hadi. Yapacağım. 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 Pogocu dedeler. Evet. Sıktı. Bir daha, bir dakika şöyle yapayım. Hadi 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 hadi. Bir daha ya. Bir dakika. Şöyle geri gel. Geri gelsene lan. Ha. C T R L Space. Bam. Şuradan bir de. Geçtim. Oraya da geçiyordum be. Geçtim. Hadi. Hadi. Git. Gidiyor. Hadi lan. <laughs> Ya. Yapma. Bunu bana yapamazsın. Ya yürü git ya. Bu nedir ya, milleti kandırıyorsunuz. Fighting Challenge. Hadi gidelim evladım. Level bir. Sniper. Sniper'cı. Çocuk. Oo. Biz hala ölmedik. Mad Butcher. Yeah. Üç knife man. Tır. Erken öldük. Güzelmiş. Vay amca vay. Porsche Demon. Porsche mu süreceğiz? Be, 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 be. Be, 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 Woo! Oha. Katliamcı. otuz dört. Bir dakika, onu ileri gitmem. Olmaz. Goodbye. Tı. Devam. Şimdi biraz da şey yapalım. Rope swing. Rope swing yapalım. Rope swing king. Ya ben bunları sevmiyorum ya. Böyle direkt böyle arkaya doğru atlamalı olanlar var ya. Heh. Bir dakika lan. Heh. Tut. Evet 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 evet. Oraya düşeceğiz galiba, aynen. Aaaa! Hemen başka bir rope swing yapalım. Arkaya doğru atlayıp. Lan yine yanlış şey yaptık ya. Oo, on numara yerden tuttum onu. Ben tutmuyoruz. Dön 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 başım dön. Dönüyorum anne, bak anne dönüyorum. La sulu tut, çekiyorum. Ölmedim. Yaşıyorum. Başım dönüyor. Başım. Şapkamı verin. Of of of, o nasıl bir tutuş. Şapkamı verin bana. Ve rope swing. Uf, çok kötü bir yere gitti. Ve rope swing prosu. Ha yok, bununla yapacağız. Rope swing bununla ben çok severim. Helikopterci amca. Bir daha oynayacağım çünkü orayı bilmiyorum. Şimdi atlayalım. Atla. Evet. Bu ne? Saniyede. Ha. Aa. Ne? Oha, bu ne? Çok hızlıydı. Süper. Ana. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Evet. Rope Swing Legends. Efsane. Gerçekten efsane öldürdü beni. Ya ne yapalım şöyle bir dakika. Çık ya. Pro bir nokta sıfır. Ne? Oraya aşağı doğru git. Dedi. Ve gidiyoruz. Amcaya bir aduket. Değil uçan tekme. Bunu biz kasaba satarız. Green, yeşil. Yeşil ve siyah. Ha, yeşilin o griydi değil mi? Green'in elli tane. Uuu, tekel şov. Tek elimle. beş. dört. Artık gidebiliriz. Dört, dört. Ve kazandık. Oha! Oraya gitti, geri geldi. Neyse. Ay. Ne? Evet. Gidiyoruz. O mayınlara basarsak ölürdük. Hani o şekilde yap dedi, ben tersini yapacağım. Aa, kutu. Kutu kutu ben. Ne alaka? Merdivenlerden çıkıyoruz. Bu adam bu kadar şey deneyeceğini. Şu yukarıdan kutuyu açıp gidemiyorum. Adam paket servis yaptık. Aa, şu King King üç vardı. Bu da King iki. Bakalım. Sadece Z mi? Oha. Hı. Cam. Ne? Bomba mı? Yok. Kaktüs mü? Bir daha oynayacağım ya. Bu bir sürü şey yapıyormuş. Evet. Tamam, içki. Cam. Sen ne? Aa. Yeah.
Evet arkadaşlar, bölümün de burada sonuna gelelim. E, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.